BAHÇEŞEHİR Üniversitesi Tıp Fakültesinden gerçekleştirdiğimiz Sağlık Kulübü programından herkese merhaba sevgili seyirciler. Bu haftaki programımızda omurga cerrahisi ve bu cerrahinin ilgilendiği bel boyun fıtıkları, duruş bozuklukları ve kamburluk konusunu ele alacağız. Programımızın konuğuysa BAHÇEŞEHİR Üniversitesi öğretim üyesi ve Türkiye'de bu dalda önemli bir isim doçent doktor Sayın Deniz Konya. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle hem öğrencilerimize hem de halkımıza yönelik hazırlamış olduğunuz programımıza beni davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Hocam, milyonlarca insanın sorunu, bel boyun fıtıkları, duruş bozuklukları, bunlara gireceğiz ama ilk önce omurga cerrahisinden bahsedelim. Omurga cerrahisi hangi konularla ilgileniyor?
Omurgamız dediğimiz kemik yapılar kafayla leğen kemikleri arasındaki ilişkiyi sağlayan 24 adet küçük kemik ve kuyruk sokumu kemiğinden oluşmaktadır. Omurilik ise yine bizim beynimizden çıkan sinirlerin omurga kanalı içinden geçerek ilerlediği yapıdır. Omurga ve omuriliğin cerrahisiyle uğraşan kişilere de biz omurga cerrahı diyoruz. Omurga cerrahı ortopedi ve travmatoloji veya beyin ve sinir cerrahisi kökenli uzmanlardan oluşmaktadır.
Peki ilgilendiği konular nelerdir hocam?
Omurga cerrahisi içerisinde en çok ilgilendiği konular arasında başta bel boyun fıtıkları, omurga yaralanmaları, omurga tümörleri, omurgada eğrilikler, skolyoz dediğimiz omurganın yana eğriliği veya omurgada kamburluk, yine tıbbi ismi kifoz olan hastalıkların tamamı omurga cerrahisinin kapsamı içerisindedir.
Hocam, muhabir arkadaşımız sizin dersinize girdi ve orada bu konuları ele aldınız. İsterseniz o paketimizi izleyelim, daha sonra tekrar üzerinde konuşuruz.
Şimdi bu sorunuza maket üzerinden göstererek cevaplandırmaya çalışayım.
BAHÇEŞEHİR Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde yüksek ihtisasını omurga cerrahisi üzerine yapmak isteyen öğrencilerin dersindeyiz.
Omurga dediğimiz yapı aslında bakın burada da görüyorsunuz. Burası omurga dediğimiz yapı aslında bakın burada da görüyorsunuz. Burası kafa tabanı, kafanın arka taraftaki bizim tıp dilinde oksiput dediğimiz kemik. Buradan başlayıp yanlarda leğen kemiklerine kadar uzanan bu tüm boyun, sırt, bel ve kuyruk sokumu kemiğini içeren yapılardan oluşan bölüm. Bu yapının içerisinde gördüğünüz gibi sarı renklerle görülenler sinir kökleri. Hemen şurayı kaldırdığımızda omurga kanalının içinden ilerleyen yine sarı renkle görülen yapı da omurilik. Dolayısıyla bu kemik yapılardan oluşan omurga ve omurilik aslında bizim günlük yaşantımızı sürdürmemiz için gerekli en önemli yapılardan birisi.
Omurgada meydana gelebilecek kaza sonrası oluşan kırılma, yine bu aralarda meydana gelebilecek kıkırdakların taşıp omuriliğe bası yapması oluşabilen fıtıklar, omuriliğin kendisinden kaynaklanan tümörler veya omurganın kendisinden kaynaklanan tümörler. Onun haricinde omurgada oluşabilecek kamburluklar, yine omurgada meydana gelebilen bizim skolyoz dediğimiz, böyle makette size göstermeye çalışayım, yana eğrilmeler gibi tüm hastalıkların tedavisi omurga cerrahisinin konu alanına girmekte.
Neden bu alanda uzmanlaşmak istiyorsunuz?
Çünkü birçok insan omurilik hastalığından dolayı etkileniyor ve yüksek eğitimimi bu sebeplerden dolayı yapmak istiyorum. Çünkü önünü açık görüyorum.
Ülkemiz gibi gelişmekte olan bir ülkede trafik kazaları çok çok olduğundan dolayı omurga ve omurilik yaralanmaları da çok oluyor. Bu sebepten dolayı insanlara yardım etmek için bu alanı seçtim.
Hocam dersinize girdi arkadaşımız. Bayağı da farklı konular işliyorsunuz. Neler söylemek istersiniz bu paket üzerine?
Muhtemelen önümüzdeki yıllarda, yurt dışında şu anda örnekleri var ama Türkiye'de henüz yok, omurga cerrahisinde alt birimleri olacak. Bu şu demek, mesela bir grup doktor omurga cerrahisi sadece bel boyun fıtığı ameliyatları yaparken bir grup omurga cerrahı omurga tümörleri ve omurilik tümörleri yapacak. Yine aynı şekilde bir grup omurga eğrilikleriyle uğraşırken bir grup da sadece omurga travmalarını yapacak. Bu nedenle omurga cerrahisi oldukça geniş bir alanı kapsayan bir cerrahi grup.
Peki Bahçeşehir Üniversitesi'nde verilen eğitimde neleri öncelik olarak alıyorsunuz?
Bizim Bahçeşehir Üniversitesi Tıp Fakültesi omurga cerrahisi birimi olarak avantajımız şu aslında. İGAS denilen international bir grup vardır, omurga cerrahisi eğitimi veren ve omurga cerrahisi almak isteyen uzmanları istedikleri kliniklere yönlendiren bir gruptur bu. Türkiye'de bu gruba bağlı sadece 2 tane omurga cerrahisi eğitimi merkezi veren klinik var. Bizim Bahçeşehir Üniversitesi Tıp Fakültesi Göztepe Medikal Park Hastanesi Omurga Cerrahisi Birimi İGAS tarafından resmi olarak akredite olan bir omurga cerrahisi merkezidir. Dolayısıyla bu amaçla yurt dışından ve yurt içinden ortopedi veya beyin cerrahisi uzmanı olan cerrahlar gelip kliniğimizde omurga cerrahisi eğitimini rahatlıkla en az 6 ay olmak kaydıyla alabilirler.
Hocam milyonlarca insan farkında veya değil ama duruş bozukluğu, bel boyun fıtığı ağrıları çekiyorlar. Vatandaşa sorduk neler yapıyorlar, gerçekten bu ağrıların ne gibi sonuçlar doğuracağının farkındalar mı? Böyle bir haber paketimiz var. İsterseniz onu ilk önce izleyelim, daha sonra kaldığımız yerden devam edelim.
Günlük yaşamımızda başta stres, saatlerce oturarak çalışmak ve teknolojik aletlerin kullanımı bel ve boyun problemleri yaşamamızda başlıca etkenler. Peki şimdi vatandaşa soracağız. Bakalım onlar bu konu hakkında neler biliyorlar. Gelin görelim. Bel veya boyun problemleri yaşıyor musun?
Boyun problemleri yaşıyorum. Bilgisayar başında ya da telefonla oynarken boyun, omuzlarım kısmı çok ağrıyor.
Hareketlerin güzel olmayışı. Beslenmek her şeyde etkili aslında. Sağlıklı güzel beslenmiyoruz ve oturma problemi. Benim şu an oturma şeklim bile yanlış.
Bel ve boyun problemleri yaşıyorum. Uzun saat ayakta kaldığımız için, çalıştığımız için otomatikmen oluyor.
Yataktan olabilir. Yastık en büyük etkili. Yastıkların iyi kullanılması. Yastıkları böyle kafana göre ayarlayamıyorsan yatarken uykulu uykulu ters dönüyorsun. Bunlardan daha çok yataka ya yastıklara dikkat etmen lazım.
Sağlıklı bir yaşamım var. Yürüyorum, yüzüyorum, sağlıklı besleniyorum, sigara içmiyorum, alkol kullanmıyorum ve hayata çok güzel bakıyorum. Onun için hiçbir yerim ağrımıyor.
Ağır kaldırmak, eğilmek, yanlış eğilmek.
Daha çok zamanımı masa başında geçiriyorum, çizim yapıyorum. Ondan dolayı böyle bilgisayar başında çok kaldığım için bel problemi falan yaşıyorum.
Peki hocam, vatandaşları da duyduk. Onlar hakkında neler söyleyeceksiniz?
Tabii ki çoğu insan bu hastalığının farkında değil. Çünkü bunda en önemli sebeplerden birisi de skolyozun derecesi aslında. Düşük dereceli skolyozları dışarıdan anlamak zor. Bu nedenle benim önerim özellikle genç çocukların 10-11 yaşından önceki en ideal spor yüzmedir. Skolyoz ve omurga sağlığı açısından. Eğer yüzebilme şansı varsa yüzmelerinden yanadır. Yüzemeyen çocuklar için de bir spor merkezine gidip bel, sırt, karın kaslarını güçlendirici egzersizler yaptırmalarında fayda var. Halı sahada oynanan futbol veya dışarıda oynanan basketbol maalesef bu sporlar kapsamında değildir.
İsterseniz öncelikle skolyoz ve kifozu tanıyalım. Neler yapmalı insanlar? Bunlar hakkında bize bilgi verirseniz.
Skolyoz aslında bizim ülkemizce yine çok fazla bilinmeyen bir hastalık. Ülkemizde yaklaşık 1,5 milyon civarında skolyoz hastasının olduğunu düşünürsek bu hastalığın aslında 70 milyonluk bir ülkede ne kadar fazla olduğunun bir göstergesi. Skolyozun çok farklı tipleri var fakat dünyada ve bizim ülkemizde en sık görülen tipi idiopatik dediğimiz bizim özellikle genç yaştaki kız çocuklarında görülen adolesan idiopatik skolyoz türüdür. Skolyozun kelime anlamı omurganın ön arka planda yana doğru eğrilmesidir. Bunun tabii ki bir sürü alt birimleri var ama benim burada asıl bahsetmek istediğim özellikle büyüme çağındaki kız çocuklarında görülen sebebi bilinmeyen skolyoz tipidir.
Yaklaşık kız erkek oranı 10'a 1'dir. Yani 10 kız çocuğunda görülürken sadece bir erkekte idiopatik skolyoz görebilme şansımız vardır. Bunun adı üzerinde sebebi maalesef bilinememektedir. Genellikle büyüme çağındaki kızlarda ortaya çıkar. Ani boy uzamasına bağlı olarak 10-14 yaş arası kız çocukları idiopatik skolyoz açısından en fazla risk grubu altındaki kız çocuklarıdır.
Bu konuyu açalım. Özellikle genç kızlarda büyüme çağında dedik. Acaba hani göğüsler büyüyor bir utanmadan dolayı da diyebilir miyiz?
Aslında bu soru çok güzel soru. Göğüsler büyüyüp utanmadan dolayı olan bizim kifoz dediğimiz kamburluktur. O skolyozdan biraz daha farklıdır. İkisi bir arada da görülebilirler, ayrı ayrı da görülebilirler. Kifozu tam tersi biz erkeklerde, büyüme çağındaki erkeklerde daha sık görürüz. Onun da ismi Scheuermann kifozu denilen bir hastalıktır. O yüzden bu soruyu sorduğunuz için teşekkür ederim. Skolyoz kifozdan yani kamburluktan biraz daha farklıdır. Burada en önemli şey özellikle yazın askılı tişört giyen kız çocuklarında bir omuzun diğerine göre daha aşağıda olmasıdır. Bu gerçekten cerrahi karar vermede de bizim için en önemli kriterlerden birisidir. O yüzden bütün annelerden ricam özellikle 10 yaşından sonra boyları uzamaya başlayan kız çocuklarını evde veya deniz kenarında dikkatlice izlemeleri ve sırtlarında gördükleri en ufak bir eğrilik olduğunda da bir omurga cerrahına danışmaları. Çünkü erken dönemde yakalanabilirse skolyozun cerrahi yapmadan tedavi edilebilme şansı çok daha yüksek.
Peki hocam, neler yapılmalı? Nasıl oturup kalkılmalı? Muhabir arkadaşımız sizinle gerçekleştirdiği bir haber paketi var. Onu izleyelim. Daha sonra kaldığımız yerden devam edelim.
Diyelim ki bilgisayar başında çalışıyorsunuz ve uzun saatler oturarak çalışmak zorundasınız. Peki nasıl oturup kalkmalısınız ki omurga problemleri yaşamayasınız?
Bizim günlük yaşantımızda hem öğrencilik hayatımızda hem de iş hayatımızda farkında olmadan saatlerce bilgisayar başında oturduğumuz olmakta. Şimdi isterseniz hanımefendi üzerinden hangi pozisyonlar doğru, hangileri yanlış bunlara birkaç örnek gösterelim. Mesela burada en fazla dikkat etmemiz gereken şey sırtımızın düz olması. Uzun süre oturacaksak mutlaka bel desteği olan koltuk veya sandalyeleri tercih etmekte fayda var. Dikkat edin, hanımefendi hafif kambur oturmakta. Bu belki 5-10 dakikalık oturmalar için uygun olabilir ama süre uzadıkça sırt kaslarında gerilmeye sebep olacağı için 1-2 saat sonra ciddi ağrılar ortaya çıkmaya başlar. Bu nedenle normal ideal olması gereken belin çukur, Sırtın hafif kambur ve kafanın da dik olacağı bir pozisyon aslında ideal omurga pozisyonudur. Bunu sağlamak için eğer sandalyemiz uygun değilse arkaya bel desteği veya biraz daha koltuğu uzatıp boyun desteği kullanmakta fayda var. Hanımefendinin boynu aslında düz değil, ideale yakın bir boyun fakat buradaki oturuşuna dikkat edin. İlk geldiğimizde kafa öne eğik oturuyordu. Bu ideal bir oturuş şekli değildir. Kafayı düz tutup ekrana düz bakması ve dik oturması lazım. Yani yandan bakıldığı zaman kafa ve kuyruk sokumu ekseninin aşağı yukarı aynı hizada olmasına dikkat etmek lazım.
Evet, aslında birçok insan teknolojik aletlerin kullanımıyla birlikte de günlük hayatta bu şekilde oturabiliyor ya da uzanabiliyorlar. Acaba bu doğru bir uzanış stili mi? Hocamıza soralım.
Aslında bu uzanış stili bizim ne yapmamamız gerektiğini çok güzel özetleyen bir uzanış stili. Bu hanımefendi eğer böyle oturmaya veya uzanmaya devam ederse ileriki yaşlarda, şu anda yaşı genç ama ileriki yaşlarda omurga cerrahisi için ideal bir aday olacaktır. O nedenle kimsenin bu şekilde oturup veya uzanmaması lazım. Bunun ideali şimdi sizlere gösteriyoruz. Kalkalım lütfen. Arkaya yaslanabiliriz. Şöyle düz oturalım. Buraya sırtımızı verelim. Arkaya böyle bir sırt desteği de alarak oturup, şimdi akıllı telefonunuzu veya dizüstü bilgisayarınız varsa elinize alabilirsiniz. Yine bakın yaptığı bir yanlış var. Kafasını öne çok fazla eğiyor. Boynunu da düz tutacak şekilde ekranı ayarlayıp gerekirse elini yukarı kaldırarak bu şekilde günlük e-maillerini veya arkadaşlarıyla yazışmalarını kontrol edebilir. İdeal yatış pozisyonumuz aslında aynı burada görüldüğü gibi olması lazım. Çünkü baktığınızda omurga gayet düz, kalça, omuz ekseni birbirine paralel. Yastık kalınlığı, inceliği bu kişiden kişiye göre değişebilir. Herkes kendi rahat edebileceği yastıkta bu şekilde yatabilir, düz bir zemin üzerine. Şimdi aslında bu günlük yaşantımızda hepimizin başına gelen bir olay. Yere çoğu zaman bir şeyler düşürürüz ve bunu alırken aynı hanımefendinin yaptığı gibi yanlış bir şekilde alırız. Bunun ideali aslında şudur. Kendim size gösteriyorum bunu. Omurganızı hiç bükmeden tamamen dizlerinizden destek alarak omurga stabilizasyonunu bozmadan yerdeki cismi bakın çok rahat bu şekilde alabilirsiniz. Böylece bel, boyun, sırt kaslarınızda fazla yüklenmemiş olursunuz ve omurganızda meydana gelebilecek zararı da minimuma indirmiş olursunuz. Hepimizin günlük yaşantısında en sık kullandığı eylemlerden birisi de çorap giymek, ayakkabı giymektir. Biz çorap giyerken veya ayakkabı giyerken farkında olmadan öne eğiliriz ve bu hareket aslında belimizi en fazla zorlayan hareketlerden birisidir. Özellikle bel problemi çeken kişilerin öne eğilmek yerine düzgün oturarak, ayaklarını mümkün olduğu kadar yukarıya kaldırarak çoraplarını veya ayakkabılarını gösterdiğim şekilde beli de sabitleyerek giymeleri ortaya çıkabilecek omurga problemlerini en az düzeye indirmiş olur.
Evet, hocamız birçok öneride bulundu ancak çoğu insan bu önerilere uymadığı için bel ve boyun problemleriyle karşılaşıyor. Peki hocam, bu problemlerle savaşmak için, bu problemleri tedavi etmek için ne gibi yöntemler uyguluyorsunuz?
Burada aslında bizim dikkat etmediğimiz en önemli unsurlardan biri de bizim yürüme şeklimiz. Biz çoğu zaman kendimizin nasıl yürüdüğünü bilemeyiz. Bu nedenle bizim Stanford Üniversitesi ile ortak çalışmamız olan ve Bahçeşehir Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde kurduğumuz yürüme analizi laboratuvarımız var. Bu laboratuvarın en önemli özelliği kişinin yürüme analizini kişiye özel değerlerle bulabilme şansımız var. Ve buna göre eğer yürümede bir problem saptarsak ki yürüme deyip geçmemek lazım. Çünkü yere düzgün basamayan insan bu bozukluğu omurgasıyla dengelemek zorunda olduğu için ilerleyen dönemlerde bel ve boyun şikayetlerine aday kişidir. Eğer yere düzgün bastırabilirsek biz bu kişileri, omurgası da daha düzgün olacağı için bel boyun ağrılarında da büyük oranda azalma olur. Bunun avantajı şu, kişilerdeki defektleri kendilerine özgü saptadığımız için günümüzde çok yaygın olmayan herkese aynı fizik tedavi veya aynı hareketleri önermek yerine kişiye özgü fizik tedavi veya kişiye özel hareketleri önerebilme şansımız var. Yine yürümeyle ilgili problemi olan kişilere ayaklarına uygun tabanlık yaptırıp hem yürümesini düzeltip hem de yürümeye bağlı oluşabilecek omurga problemlerini önleyebilme şansımız var. Bahçeşehir Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne bağlı olarak kurmuş olduğumuz bu yürüme analizi laboratuvarında aslında sadece yürüme analizi veya postür analizi yapmıyoruz. Yine çok güncel olaylardan örnek verecek olursak, mesela Türkiye'de en fazla izlenen sporlardan birisi de futbol. Örneğin bir futbolcu sakatlandı ve bir kas grubunda hasar var. Bizim burada yaptığımız testlerle hangi kas grubunda hasar olduğunu tespit etmemizde fayda var. Bu nedenle hangi kasta hasar varsa da o kasa yönelik fizik tedavi alabilmesi mümkün.
Evet, bayağı önemli bilgiler aslında. Biz yanlış biliyormuşuz. Peki hocam, omurga cerrahisinde Türkiye'de gelinen nokta ne? Ne gibi teknolojik gelişmeler var bu konuyla alakalı?
Bu güzel sorunuz için size ayrıca teşekkür ediyorum. Ülkemizce yeni bilinen omurga cerrahisinde aslında biz oldukça ileri bir düzeydeyiz. Omurga cerrahisinde bugün modern merkezlerde kullanılan her türlü teknik donanıma ülkemizdeki belirli başlı omurga merkezleri de sahip. Bunlardan en basit örneği sinir monitorizasyonu. Bizim özellikle deformite cerrahisi dediğimiz omurga eğriliklerinde veya kamburluklarda yaptığımız uzun seviyeli enstrümanlı cerrahilerde sinirlerde meydana gelebilecek harabiyeti önlemesi açısından kullandığımız nöromonitorizasyon, yani sinir monitorizasyonu dediğimiz cihaz ülkemizde birçok merkezde çok rahatlıkla kullanılabilmekte. Yine operasyon sırasında kullanılması gereken X-ray cihazları bugün hemen hemen her yerde mevcut.
Daha ileri teknoloji gerektiren cerrahi sırasında kullanılan tomografi ve benzeri cihazlar da ülkemizde mevcut. Genel olarak baktığımızda bugün Türkiye'de omurga cerrahisi alanında yapılmayan hiçbir cerrahi yok. Bu konudaki deneyimimiz dünya standartlarının oldukça üzerinde.
Hocam sosyal medyadan da sorular var. Size onları aktarmak istiyorum. Omurga cerrahisini seçmek istiyorum demiş bir öğrenci. Sizce Türkiye'de ve dünyada bu ihtisas alanının geleceği nasıl olacak? Bilgilendirirseniz sevinirim.
Bu öğrencimize de teşekkür ediyorum. Omurga cerrahisi aslında direkt bir ihtisas alanı değil. Omurga cerrahisi ihtisası bitirdikten sonra yapılan bir üst ihtisas alanı. Dolayısıyla omurga cerrahisini seçecek öğrenci arkadaşlarımızın öncelikle ya beyin ve sinir cerrahisi ya da ortopedi ve travmatoloji anabilim dallarından uzmanlık eğitimlerini almaları lazım. Ardından da omurga cerrahisinin yapıldığı, aynı bizim Bahçeşehir Üniversitesi Tıp Fakültesi Nöroşirurji Anabilim dalına bağlı omurga cerrahisi birimi gibi yoğun omurga cerrahisi yapılan merkezlerde de en az 6 ay, ideali 1 yıl süreli omurga cerrahisi eğitimi almalarında fayda var.
İşim gereği sürekli bilgisayara bakmak zorundayım ve akşam ağrıdan uyuyamıyorum. Ne yapmalıyım?
Bu soru aslında çoğumuzun günlük yaşamında sık karşılaştığı sorunlardan birisi. Maalesef bilgisayar başındayken biz özellikle işimize konsantre olduğumuz zaman duruş ve oturuşumuza hiç dikkat etmiyoruz. Eğer beli ağrıyorsa kişinin mutlaka oturduğu sandalyede bir bel desteği bulundurmasında fayda var. Eğer boyun ağrısı problemi varsa da burada yapması gereken bilgisayarın ekranını göz seviyesine tutmakta fayda var. Klavyeyi de kaldırabileceği kadar yüksekte tutup yine boynunu ve belini, tüm omurgasını aslında stabil bir hale getirmesi lazım ki sırt kaslarını fazla germesin ve bunlara bağlı oluşabilecek ağrıyı ortadan kaldırabilsin.
Bir soru daha var. Yanlış egzersiz ya da hangi yanlışlar kamburluğa neden olur?
Yanlış egzersizden çok egzersizi yanlış yapmak burada önemli. Aslında aynı egzersizi ikimiz yaptığımızda bile farklı şekillerde yaptığımız ve farklı kas gruplarını çalıştırdığımız için ağrıya sebep olabilir. Burada önemli olan egzersizi yaptığınız zaman eğer ağrı duyuyorsanız onu bir daha yapmayın. Onun yerine ona alternatif olabilecek bir egzersiz yapın. Bununla ilgili hem kliniğimizin internet sayfasından hem de birçok spor merkezine veya internet sayfasından hangi egzersizlerinizi yapacağı dair bilgi alabilirsiniz.
Bende boyun düzleşmesi var. Fizik tedavi gerçek bir çözüm mü yoksa geçici bir çözüm mü? Tedavi olmam gerekiyor ama ne yapmam gerektiği konusunda karar veremedim demiş.
Boyun düzleşmesi aslında çok sık karşılaştığımız bir durum. Bizim kliniğimize gelen hastalar da sanki onu bir hastalıkmış gibi kullanmakta ama boyun düzleşmesi aslında bir hastalık değil. Normalde bizim omurgamızın belirli kıvrımları vardır. Boynun ve belin normalde çukur olması gerekir ve bazı kişilerde boyun düzdür.
Bu kişilerin boyun ağrısı çekme oranı normal ideal omurgası olanlara göre biraz daha yüksektir. Ama bu bir hastalık değildir. O yüzden hani boyun düzleşmem var diye kendilerini üzmesinler. Bunun çözümü düzenli spor yapmak, yine eğer sık bilgisayar kullanıyorlarsa bilgisayar ekranını göz seviyesinde tutmaktır. Özellikle hanımlar uzun saçlılarsa banyodan sonra saçları ıslak tutmamakta fayda var. Boyun düzleşmesi olanlardan özellikle bahsediyorum. Veya yaz aylarında klimanın direkt temas etmesi de yine boyun düzleşmesi olan kişilerde boyun kaslarının tutulmasını daha fazla etkiler. Dolayısıyla bu kişilerin düzenli egzersiz yaparak ve bazı basit tedbirler alarak ağrılarını azaltmalarında fayda var.
Boyun fıtığım var. Hangi tür yastık ve yatak seçimi yapmalıyım?
Günümüzde kullanılan yataklar büyük oranda düz zemin üzerine kullanılan kendinden yaylı yataklar. Dolayısıyla çok yumuşak olmadıkça istedikleri yatak markasını ve istediği yatağı kullanabilirler. Yastıkta da en önemli şey yan yattıkları zaman boyun ve omuz arasındaki boşluğun düz olmasıdır. Bunu da ancak yastıkları deneyerek anlayabilirler. Ortopedik yastık kullanabilirler mi? Kullanabilirler fakat ortopedik yastık her zaman ideal yastık demek değildir. Çünkü burada kişinin kendini hangi yastıkta rahat hissettiği önemlidir. Bunu da ancak deneyerek bulabilirler. Toparlayacak olursak bel için çok yumuşak olmayan bir yatak, yani tahta üzerinde sert zeminde yatmalarına gerek yoktur. Boyun içinde boyun ve omuz arasındaki boşluğu dolduracak bir yastık tercihi kişinin omurga sağlığı açısından daha uygundur.
Peki hocam, programımızın sonuna geldik. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben sağlıklı ve düzenli bir hayat için herkese spor yapmasını, yüzebiliyorlarsa yüzmelerini, yüzemiyorlarsa da mutlaka bir spor merkezine gidip bel, boyun ve sırt kaslarını güçlendirmelerini tavsiye ediyorum. Herkese ağrısız bir hayat diliyorum.
Evet sevgili seyirciler, bir Sağlık Kulübü programının daha sonuna geldik. Program konuğumuz Bahçeşehir Üniversitesi öğretim üyesi ve Türkiye'de omurga cerrahi konusunda çok değerli bir isim olan Doçent Doktor Sayın Deniz Konya'ydı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bir sonraki hafta farklı konu ve konuklarla görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.